Esra kanka ben ne duydum ama sana da söylemem doğru mu bilmiyorum.
Ne duydun kanka, söyle bakalım.
Kanka söylersem çok şaşıracaksın.
Hadi ya Barbie söyle artık. Çok merak ediyorum.
Kanka kaslı Alperen senden hoşlanıyormuş. Bebek polisten duydum ama kimseye söyleme.
Esra sen ne diyorsun? Eğer Efekan bunu duyarsa Alperen'in ağzını burnunu kırar. Onu çok kötü pataklar kanka.
Evet kanka ben de biliyorum. O yüzden sana söylemeyecektim ama kendimi tutamadım maalesef.
Esra, sana çok aşığım ben. Seni çok seviyorum. Sevgili olmak istiyorum seninle Esra.
Kanka şu gelen Efekan değil mi? Sus konuşma sakın.
Esra aşkım, seni ben çok seviyorum. Ne olursun benimle sevgili ol artık. Efekan'ı bırak. Esra aşkım ne yapıyorsun?
İyiyim Efekan aşkım, sen ne yapıyorsun?
Ulan bu Efekan nereden çıktı ya? Olup olmadık yerlerden çıkıyor. Nereden çıktın Efekan lan sen? İyiyim ben de, öyle şehirde bir dolaşayım dedim. Kaslı vücudumu herkese gösteriyorum. Ulan var ya Efekan, seni parçalayacağım. Seni yok edeceğim lan. Esra'yı bir rahat bırakmadın lan. Esra benim sana bir şey söylemem gerekiyor. O yüzden buraya geldim.
Söyle bakalım Efekan, ne diyeceksin?
Esra ben artık seninle sevgili olmak istemiyorum. Senden ayrılmak istiyorum Esra.
Efekan ne diyorsun sen be? Benden ayrılamazsın Efekan. Olamaz, hayır. Efekan eğer benden ayrılırsan sana gününü gösteririm. Seni çok pis yaparım. Seni pişman ederim Efekan. Duydun mu beni?
Oğlum çok mutlu oldum ya. Efekan Esra'dan ayrılmak istiyor. Yaşasın. Esra ile sevgili olabileceğim artık. Esra aşkım, seni çok seviyorum ben. Merak etme, beraber sevgili olacağız. Kavuşacağız. Efekan'ın elinden seni kurtaracağım.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Efekan buradan defol git hemen. Artık sen benim sevgilim değilsin. Git çabuk buradan. Terk et burayı.
Esra benimle mi sevgili olacak? Yaşasın Esra. Senden çok hoşlanıyorum Esra. Merak etme aşkım, geleceğim, merak etme. Oh be, Esra'dan sonunda ayrıldım. Kaslı vücudumla bir sürü kız tavlayabilirim artık. Oğlum bu Efekan değil mi ya? Çok kaslı, çok yakışıklı. Efekan çok yakışıklısın. Ulan herkes beni çok beğeniyor ya. Çok yakışıklıyım. Ya ben bu Efekan gibi yakışıklı olmak istiyorum. Kaslı ve güçlü olmak istiyorum. Bütün kızlar bana baksın istiyorum. Ya neyse ben okula gideyim de kendime yeni bir sevgili bulayım artık. Nasıl olsa artık bir sevgilim yok. Esra yok. Cansu, kaslı Efekan geliyor.
Hani nerede? Kaslı Efekan merhaba.
Kızlar merhaba, nasılsınız?
İyiyim Efekan, sen nasılsın? Çok yakışıklısın Efekan ya.
Teşekkür ederim kızlar. Benim artık bir sevgilim yok. Hanginiz benimle sevgili olmak ister?
Nasıl yani Efekan? Esra'dan ayrıldın mı?
Evet Esra'dan ayrılalı çok oldu bile. Artık hayatımda bir kız arkadaşım yok. Ama yenisi olmak ister misiniz?
Evet Efekan, ben seninle sevgili olmak isterim çok. Sevgili olalım mı?
Olalım bakalım Gamze. Artık sen benim yeni sevgilimsin Gamze. Kaslı Efekan'ın sevgilisisin Gamze.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Yaşasın, Efekan'la sevgili oldum. Efekan aşkım seni çok seviyorum. Sen çok yakışıklı ve çok çekicisin.
Teşekkür ederim Gamze. Sen de çok güzelsin. Gamze birazcık şehirde turlamaya ne dersin?
Gidelim Efekan aşkım gidelim. Esra, Alperen geliyor, görüyor musun?
Aa evet Alperen geliyor.
Esra ve Barbie merhaba.
Merhaba Alperen.
Merhaba Alperen.
Esra, ben sana bir şey söylemek istiyorum.
Tabii Alperen, söyle bakalım ne diyeceksin?
Esra, ben senden çok hoşlanıyorum. Ve sevgili olmak istiyorum. Sen çok çekici bir kızsın.
Ne? Ne diyorsun sen Alperen? Benimle sevgili mi olmak istiyorsun?
Evet Esra, evet, seninle sevgili olmak istiyorum.
Tamam bakalım, ben de daha Efekan'dan yeni ayrıldım. Artık bir sevgilim yok. Yeni sevgilim sen olabilirsin benim.
Eğer Efekan bunu duyarsa Alperen'le çok pis kapışırlar.
Merak etmeyin, merak etmeyin. Efekan size hiçbir şey yapamaz. Ben Efekan'dan daha kaslı ve daha güçlüyüm. Efekan'ı tek yumruğumla yere serebilirim. Merak etmeyin, hiçbir şey olmaz.
İyi bakalım Alperen, artık biz sevgiliyiz. Sen artık benim yeni sevgilimsin. Alperen aşkım, seni çok seviyorum. Hadi gidelim de Efekan'ı birazcık kıskandıralım.
Tamam Esra, gidelim aşkım. Efekan bizi görünce bakalım nasıl çıldıracak. Ha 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 ha. Sarı kafa Efekan. Okula gidelim de şu Efekan'ı bir kıskandıralım ya.
Evet aşkım, okula gidelim.
Lan bunlar da kim? Alperen'le Esra sevgili olmuş.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Eğer Efekan bunu duyarsa çıldırır var ya, çıldırır.
Alperen aşkım, duyuyor musun? Cansu da bizimle konuştu. Herkes bizim hakkımızda konuşuyor.
Evet aşkım, duydum duydum. Efekan bunu duyunca çok sinirlenecek, biliyorsun değil mi?
Evet aşkım, biliyorum biliyorum.
Okula da geldik. Efekan da oradaymış zaten. Kanka ya Berkecan, ben de Esra'dan ayrıldım artık. Ne yapayım? Yeni kızlar bulabilirim. Çünkü ben çok kaslıyım ve çok yakışıklıyım ve çok da havalıyım. O yüzden ben herkesi tavlayabilirim. Benim bir sürü sevgilim olabilir. Evet kanka, evet. Sen çok yakışıklısın ve çok kaslısın. Ben de seni çok kıskanıyorum. Lan Berkecan, bunlar da kim? Hemen Alperen'in kucağından ineceksin Esra.
Ha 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 ha. Ne yiyeceğim lan Efekan? Sen benden ayrılmaz önce düşünecektim bunu.
Esra çabuk sana Alperen'den ayrıl dedim. Yoksa Alperen'i ve seni döveceğim. Ya Efekan kanka ne diyorsun sen, kimi dövüyorsun? Tek yumrukla seni bayıltırım. O zaman gel lan, okulun arkasında kavga edelim. Kim kimi döverse.
Alperen aşkım hayır. Efekan'la kavga yapma sakın.
Merak etme Esra, merak etme. Efekan'ı ben tek yumruğumla bayıltırım. Onu nakavt ederim.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Tamam lan Efekan. Okulun arkasına gel hadi. Geliyorum lan, var ya seni çiğ çiğ yiyeceğim lan. Al lan Alperen, al lan, al lan. Al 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 al. Sen kimsin lan beni döveceksin? He? He? Al. Al. Seni var ya bitireceğim lan, bitireceğim. Esra ile sevgili olmak neymiş göreceksin lan. Efekan yavaş yap lan, yavaş dal lan. Aa Efekan. Lan Efekan. Ya göreceksin gücümü işte benim. Al lan, al lan, al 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 al. Arkadaşlar Efekan'ı bayılttım. Bayıltacağım şimdi, bayılacak Efekan.
Ha ha arkadaşlar Efekan'ı bayılttım. Arkadaşlar daha fazla video için abone olmayı, like atmayı unutmayın. Efekan'ı nasıl dövdüm? Yorumlara yazın. Başka kimi döveyim yorumlarda belirtin. Hepinizi çok seviyorum. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Alperen kanka ben artık çok büyümek istiyorum ya. Küçük olmaktan çok sıkıldım. Yeter yeter. Ben de çok sıkıldım kanka. Artık bir an önce büyüyelim de kocaman adam olalım. Sıkıldım bu küçüklükten. Aa kanka bak Ayça ile Esra oradaymış, gel yanlarına gidelim. Esra, Arça, bebek işi merhaba, ne yapıyorsunuz burada? Merhaba Efekan, merhaba Alperen. Arkadaşlar biz Alperen'le büyümek istiyoruz artık. Dev gibi olmak istiyoruz. Nasıl yapacağız bunu bilmiyoruz ama.
Arkadaşlar ben bir şey duydum ama size söylersem kimseye söylemeyeceğinizi söz vermelisiniz bana. Bunu birisinden duyarsak Aref büyücü beni öldürür.
Ayça ne biliyorsun bu kadar önemli? Ayça kanka ben neden bilmiyorum, ne söyleyeceksin söyle bakalım.
Aref'in evinde iksirler yaptığını duydum ve bu iksirlerin içinde dev yapan bir iksir olduğunu duydum. O iksiri içen dev kadar büyük oluyormuş ve çok güçleniyormuş. Bu söylediğim şeyi kimse sakın birisine söylemesin. Eğer söylerseniz Aref beni öldürebilir. Lütfen kimseye söylemeyin bunu arkadaşlar.
Ayça sen ne diyorsun ya? Senin dediğini kulağın duyuyor mu? Bir iksir var ve iksir kocaman dev gibi mi yapıyor adamı? Alperen kanka bu iksirden içmeliyiz kesinlikle. İçmeliyiz ama Aref'in elinden nasıl alacağız bu iksiri? Aref bize bu iksiri vermez ki. Evet arkadaşlar Aref bu iksiri size vermez.
Arkadaşlar Aref'in evi şehrin dışında. Eğer oraya giderseniz Aref belki size iksiri verebilir. Ama sizi orada öldürebilir.
Alperen kanka gidelim mi? Ne dersin? Cesaretin var mı oraya gitmeye? Efekan kanka bence gidelim ya. En fazla ne olabilir ki? Aref bizi öldürür mü?
Alperen kendine bu kadar güvenme. Aref'in çok özel güçleri var. Sizi oracıkta öldürebilir. Lütfen Aref'in yanına gitmeyin arkadaşlar.
Ya Ayça hiçbir şey olmaz merak etmeyin. Efekan kanka gidelim hadi. Alperen kanka hadi yürü gidelim ya.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Bunları mı dinleyeceğiz? Olacaksa ikimize olacak. Başka kimseye olmayacak ki. Hadi o zaman gidelim Efekan. Hadi Alperen kanka gidelim şu Aref'in evine. Bakalım ne olacak. Efekan kanka ben korkmuyor da değilim ya. Çok korkuyorum da. Ya Alperen kanka bir şey olmaz merak etme. Şu gelen kerem komiser değil mi ya? Kerem komiserim merhabalar.
Merhaba çocuklar. Nereye gidiyorsunuz böyle?
Kerem komiserim, Alperen'le ben Aref'in evine gidiyoruz. Evet Kerem komiserim, Efekan'la Aref'in evine gideceğiz.
Çocuklar siz kafayı mı yediniz? Aref'in evine gidilir mi ya? Aref sizi orada öldürürse ne olacak?
Kerem komiserim siz bizi kurtarmaz mısınız? Evet Kerem komiserim siz polissiniz bizi kurtarırsınız.
Hayır çocuklar. Eğer Aref size bir şey yaparsa Aref'in elinden sizi kurtaramam maalesef. Çünkü Aref benden daha güçlü ve onun özel güçleri var. O bir büyücü. O bir cadı. O yüzden Aref'e ben bir şey yapamam çocuklar.
Aref orta bizi öldürürse biz ne yapacağız? Bize yardım etmeyecek misiniz hiç?
Maalesef çocuklar.
Efekan kanka bence gitmesek mi ya? Ben çok korkmaya başladım çünkü. Kerem komiser bile bizi uyardı. Ya yok kanka yok, bir şey olmaz Alperen ya. Ne olacak ki? Aref'in evine gideceğiz ve ondan rica edeceğiz iksiri bize versin diye. Vermezse de yapacak bir şey yok artık. Kanka ya Efekan ben çok korkuyorum cidden. Aref ya bize büyü yaparsa ne yapacağız ki? Onu yenmeye gücümüz yetmez bizim.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Varmak üzereyiz. Bak şu toprak ev gözüken ev. Aa evet kanka ben de gördüm. Çok ürpertici bir evi var ya. Şimdiden korkmaya başladım bile Efekan ay kanka. Allah inşallah bir şey olmaz Efekan ya. İnşallah bir şey olmaz. Yok yok Alperen kanka bir şey olmaz. İşte şu toprak ev onun evi. Aref! Aref! Çık dışarıya biz geldik. Efekan'la Alperen geldi. Aref çık dışarıya. Kanka çok ürpertici evi var ya. Baksana bütün her yeri kapalı. Pencereleri kapalı. Kapıları kapalı. Alperen kanka ben de çok korkmaya başladım ya. Keşke gelmeseydik Alperen kanka.
Bunlar da kim ya? Kim bağırıyor bana? Bu çocuklar kim? Niye bana sesleniyorlar? Ne istiyorsunuz benden? Ne istiyorsunuz? Hemen benim evimden gidin. Hemen defolun. Hemen evimden defolun gidin. Yoksa sizi büyü yapacağım.
Alperen kanka gördün mü? Aref uçarak yanımıza geldi. Aref lütfen bize bir şey yapma. Senden sadece bir şey istemek için gelmiştik. Aref dur bize bir şey yapma Aref. Biz senin yanına iksir istemek için gelmiştik Aref.
Ne iksiri istemek için gelmiştiniz? Hemen söyleyin. Yoksa size büyü yapacağım.
Aref abi, Aref abi dur bir şey yapma bize. Ne olursun bize bir şey yapma. Aref abi biz senden dev olma iksirini istemek için gelmiştik. Lütfen bize bir şey yapma.
Dev olma iksiri istemek için mi gelmiştiniz? Ne yapacaksınız dev olma iksirini?
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Aref abi şehirdeki bütün herkesi korkutmak istiyoruz. O yüzden istiyoruz. Ne olursun bize bir şey yapma. Senden çok korkuyoruz biz.
Size bir şey yapmayacağım çocuklar. Ama size iksiri vereceğim. O iksiri kötü şeyler için sakın kullanmayın. Yoksa gelip sizi bulurum. Sizi öldürürüm.
Yok yok Aref abi kötü bir şey yapmayacağız. Sadece eğlenmek için istiyoruz. Evet Aref abi dev olmak istiyoruz biz. O yüzden bu iksiri istiyoruz. Lütfen bir şey yapma bize lütfen.
Size iksiri veriyorum. Alın bakalım.
Hadi Efekan gidelim kanka. İksiri aldığımıza göre iksiri içelim. Sonra dev olacağız mı görelim. Efekan kanka eğer dev olursak çok güzel şeyler olur. Bize kimse racon kesemez. Evet Alperen dev olursak motor çetesinin yanına gideriz. Onları döveriz. Ha ha ha. Efekan kanka koş koş. Aref bize dev olma iksirini verdi. Yuppi. Evet Alperen koş hadi parkta bu iksiri içip dev olalım hadi. Dev olup bütün şehre saldıracağız kanka. Yaşasın artık çok büyük olacağız yaşasın. Efekan ama bunu kötü şeyler için kullanmamız gerekiyor. Eğer kullanırsak Aref bizi bulur ve bizi öldürür. Yok yok kanka iyi şey yapacağız. Sadece insanları korkutacağız. Hadi koş durma bir an önce şu iksiri içelim. <laughs> Yuppi iksirimiz oldu artık. Alperen hadi kanka bu iksiri bir an önce içelim dev olalım değil mi? Evet evet Efekan hadi içelim. İçsen iç. İçiyorum kanka. İçtim ben.
Şimdi ben de içeceğim o zaman Efekan. İç bakalım kanka, ne olacak? Aa kanka bana bir şeyler oluyor. Biraz daha içeceğim. Aa kanka. Kanka kanka Alperen. Alperen kanka kocaman olduk, şuna bak. Evet Efekan çok büyük olduk. Artık şehirde gezebiliriz. Kanka sesim çok kalın çıkıyor. Bu ne böyle? Çok güzel bir şeymiş. Kendimi çok büyük ve güçlü hissediyorum. Ben de Efekan kanka, ben de çok güçlü hissediyorum kendimi. Ha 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 ha. Hadi Alperen kanka, şehirde biraz turlayalım. Böyle büyük büyük kocaman dev gibiyiz. Hadi Efekan kanka şehirde birazcık böyle dev gibi gezelim.
Lan bugün kimden araç kessem böyle ya? Lan bu ne? Efekan'la Alperen dev gibi olmuş, kaçın.
Kaçmayın bir yere, gelin buraya.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.